Çekiyor mu şu anda?
Hı hı.
Kamerada.
Şu an kamera çekiyor.
Evet, Chimera'dayız. Yanan dağ. Her yer yanıyor. İtfaiye nerede?
Kokusu var ama.
Yaklaşık 8-10 tane var. İyi sıcak veriyorlar. Yukarıda büyük bir tane yanıyor. Ona doğru gidiyorum. Dağ yanıyor. Yaklaşık bir kilometreden yazıyor ama çok dik ve uzun bir yol. Burada evet, sürekli yanan bir ateş. Şurada da var. Kendiliğinden yanıyor. Karşı tarafta da var. Şöyle gösterelim. Ve buradaki Kimera, yanan dağ. Tapınak da var. Burada eski tapınak kalıntıları var. Muhtemelen kutsal kabul edip buralarda ayinler düzenlemiş olabilirler. Sonuçta gizemli bir şey. Dağ kendi kendine yanıyor. Her yerden ateşler çıkıyor. Çok dik bir yamaç. Taş bir yamaç. Belli yerlerde kırıklar var ve o ağızlardan yanmalar oluşuyor. Kışın bayağı işe yarayabilir. Isıtmak için süper.